Yani burada yirmi dört Haziran'da gördük. Yani e, AK Parti karşıtlığı üzerinden bir e, Millet İttifakı oluşturuldu ve e, bir anlamda ittifakın çerçevesi de muğlaklaştırılarak, yani neyin üzerinde ittifak ettiği meselesinin sadece e, AK Parti ve Erdoğan karşıtlığı üzerinden e, oluşturulduğu için burada özellikle küçük partiler kendi e, perspektiflerini ya da kendi kazançlarını çok mesele etmediler. Yani burada AK Parti'nin kaybetmesi üzerine, Erdoğan'ın kaybetmesi üzerine bir strateji geliştirdiler ve ben bu stratejinin bu e, yerel seçimlerde de devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü e, bakıyoruz burada e, yirmi dört, e, otuz bir Mart yerel seçimlerine yönelik olarak genelde C H P üzerinden bu meselenin tartışıldığını biliyoruz ve yirmi dört Haziran'da şöyle bir taktik uygulamışlardı. Yani e, H D P'yi dışarıda tuttular ama e, muğlak bir çerçeve geliştirerek orada e, milliyetçi, ulusalcı, Atatürkçü seçmeni küstürmemeye yönelik ama aynı zamanda da e, H D P'den de oy alabilecek çeşitli e, senaryolar geliştirdiler. Bence bu otuz bir Mart seçimlerinde de benzer bir muğlaklık üzerinden, yani çerçevesi tam belirlenmemiş bir e, seçim ittifakı üzerinden e, illerde e,
H D P mesela İstanbul'da aday çıkarmayacak mı?
Şimdi H D P'nin İstanbul'da e, oy oranına bir bakalım. yirmi dört Haziran seçimlerinde Demirtaş'ın e, aldığı oyu dikkate alırsak altı yüz altmış bir bin e, oy, e, oy aldığını e, biliyoruz ve dolayısıyla bu e, geçmiş seçimlerde de beş yüz bin, dört yüz bin e, civarında, yani e, seçim seçim değişti ama bir e, oy oranı var.
Oran olarak neye gelir?
Bir önceki, yani e, iki bin on dörtteki AK Parti ile C H P arasındaki e, rakamsal farklılıklara baktığımızda yüzde yedilik bir oy farkı vardı. Yani kırk nokta bire kırk yedi kusurdu yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla burada H D, Demirtaş'ın yirmi dört Haziran'da aldığı bütün oylar e, C H P'ye gitse bile e, burada hala AK Parti'nin rakamsal olarak üstünlüğünü görebiliriz.
C H P'ye verilse
Kal
Ama AK Parti'nin de eskisi kadar oy al- iki bin on dörtteki kadar oy alacağını varsayıyor.
E, şöyle şöyle düşünmemiz lazım.
tabii ötekileri de
Diğer taraftan şimdi M H P'nin iki bin dörtten iki bin on dörde kadar üç farklı yerel seçimde yüz yetmiş bin ile üç yüz altmış bin civarında değişen bir e, İstanbul'dan oy aldığını biliyoruz. Hani bunu e, İyi Parti'ye belirli e, oranda bunun gittiğini düşünelim. Ama bir e, aday perspektifi üzerinden hani AK Parti'yi de desteklediğini düşünürsek, yani orada e, muhtemel kayıplar üzerinden e, yeni bir durum ortaya çıkabilir ama en nihayetinde bence bu seçimlerin, yani ileriki günlerde çokça konuşacağız, en belirleyici değişkeni aday profili. Yani bütün siyasi partiler, yani hem Millet İttifakı açısından hem Cumhur İttifakı açısından aday profili yerelde belirleyici olacak. Yani hem ittifak içi, yani Cumhur İttifakı içerisinde M H P ya da AK Parti'nin belirli illerde göstermiş olduğu adayın profili, hem de e, Millet İttifakı ya da H D P C H P birlikteliğinde e, adayın kim olduğu seçmenin tabanda çeşitli e, oylarının yönelimi bakımından önemli olacak. E, dolayısıyla burada aday tercihleri nasıl bir aday olduğunu da konuşuruz zaten.